Evet sevgili izleyicilerim, bugünkü konuğumuz eğitimci yazar Turan Diler Bey. Turan Bey Amerika'ya gitti. Kızılderililerin soyunu araştırdı. Turan Bey bize Amerikan hatıralarını, değil mi? Amerika hatıralarını anlatacak.
Evet, evet.
Turan Bey, seni dinliyoruz. Buyurun.
Sakıp Bey, ben üç kere Amerika'da bulundum. Bunun ikisinde Georgia eyaletindeki Cherokee Kızılderililerini ziyaret imkanı buldum. Çocukluğumuzda izlediğimiz kovboy filmlerinde Kızılderilileri hep izlerdik. Orada hep Kızılderililer zavallı, gariban ve beyaz adamın efendim katliamına uğramış insanlar olarak görülür.
Aslında Kızılderililer soykırıma da uğramış değil mi Turan abi?
Evet, çok büyük bir soykırım var. 70 milyon Kızılderili'nin öldürüldüğü konusu çok önemli. Bu yüzden sözlerimin başında Amerika için en büyük soykırımcı demek istiyorum. Zira o dönemde Amerika'nın kurucusu olan George Washington bana bir tane Kızılderili kellesi getirin, size 5 dolar vereyim diyor. Bunun üzerine öldürdükleri Kızılderililerin kafalarını keserek götürüyorlar, para kazanıyorlar. Şu an Amerika'da bir resmi kurumun şeyinde, bodrumunda milyonlarca Kızılderili kafatası var. Böyle bir açış yaptıktan sonra size biraz Cherokee Kızılderililerinden bahsetmek istiyorum.
Evet, onu bekliyoruz, evet.
Evet efendim. Georgia eyaletinde büyük bir müze var. Bu müzeyi gezerken nacizane benim İngilizce, Almancam var. Dinliyorsunuz. Diyor ki, beyaz adam bizi sulak topraklardan sürdü. Biz büyük bir kırıma uğradık. Sefalet içinde atalarımız öldüler. Topraklarını kaybettiler. Bunun nedeni şudur. Avrupalılar Amerika'yı keşfettikten sonra gelmişler ve onların o güzel oturdukları yeşil, ormanlık, mümbit arazilerden bunları sürmüşlerdir. Hatta işin daha acı bir tarafı mutlaka duymuşsunuzdur. Bunlar zoraki göçe gönderilirken Amerikalılar bunlara battaniye vermişler üşümesin diye. Fakat battaniyelerin içerisine çiçek hastalığı mikrobunu zerk etmişlerdir. O battaniyeye sarılan Kızılderililer hepsi ölmüşlerdir. Bu çok acı bir şey.
Ama o benim müzede gördüklerim ve hakikaten çok büyük etkilendiğim konulardan bir tanesi bu. Diğerine gelince artık yerleşik düzene geçseler de biraz size Cherokee'leri anlatmak istiyorum. Cherokee Kızılderilileri Amerika'daki Kızılderililerin en büyük nüfusa sahip olanlarıdır. 1924 sayımına göre 308 bin tane Cherokee Kızılderilisi var. Önce bunların Türk soyundan gelmeleriyle ilgili bir iki önemli konuyu arz etmek istiyorum size. Birincisi, biz her hayvanı avlardık, etini yer, derisini kuruturduk ama kurt hariç. Kurt bizim için kutsal bir hayvandır. Niçin diye sorduğumda çünkü kurt bize yol göstermişti diyor.
Söylemler aynı aşağı yukarı değil mi?
Evet, aynı. Şimdi size burada bir tanesini gösteriyorum. Bunun üzerinde Great Smoky Mountains, yani Ulu Dumanlı Dağlar. Bu onların sembolüdür.
Evet.
İkincisi, köylerindeki gittiğimiz her şeyde bakınız kurtbaşları mevcuttur.
Evet. Yani eski Türk gelenekleri onlar değil mi?
Evet, tabii.
Yani ben biliyorum yani eski biz çocukken evlerin kapısının üzerinde bir at nalı, bir efendim kurt değil de işte köpek kafası falan ve nazarlık, üzerlik, efendim karaçalı falan böyle bir yumak olurdu evin üzerinde, kapının üzerinde, girişinde.
Tabii. Atnalı. Bir hay, evet, konurdu. Evet, haklısınız.
Evet, Turan abi, Turan abinin bir de yine Turan diye bir kitabı var ki ismiyle müsamma değil mi?
Evet.
Turan abi tavafuk olmuş.
İçindekilerden çok kısa bahsedeyim size.
Tabii buyurun.
İçerisinde Turan, Turancılık nedir? Daha sonra benim 6 yıl öğretmenlik yaptığım Avusturya'daki Türk izlerimiz. Yine daha sonra 4 kere gittiğim Macaristan'daki Estergon, Mohaç, Ziget var. Osmanlı'nın izleri. Daha sonra bir ay kaldığım Orta Asya'da Türkmenistan ve Büyük Selçuklu Hakanı Sultan Sencer'in türbesi ve oradaki Türk izlerini yerinde görme imkanı buldum. Daha sonra şimdi size arz etmeye çalıştığım Kızılderililerin hayatları ve bizle müşterek olan taraflarından bahsedeyim.
Kelimeler de var değil mi? Yemeklerden, konuşmalardan.
Var.
Peki o Kızılderililer de Türklerden haberdar mı? Yani biz Türk soyundanız falan diyenler var mı içerisinde?
Evet, daha önce Denizli'de yapılan bir büyük kurultayda oradaki Cherokee Kızılderili kabile reisi Franklin Lee'in gelerek konuşuyor ve biz de sizin soyunuzdanız diyor. Şöyle bir şey var. Sakıp Bey kardeşim, Bering Boğazı 11 bin yıl önce buzul çağında birleşik iken Asya ile bunlar Yenisey ve şimdiki Baykal Gölü civarından göçe giderler ve oradan Alaska üzerinden Kuzey Amerika'ya dağılmışlar.
Evet. Evet.
Köklerinin buradan geldiğini
Peki genetik olarak da böyle bir inceleme yapıldı mı?
var tabii ki. İkincisi demin bahsettiğim kurttan sonra ikincisi de hani bizim bir Dede Korkut hikayelerinde okuyup dinlediğimiz Boğaç Han hikayesi vardır.
Evet.
Orta Asya'da atalarımız bir çocuğa, erkek çocuğuna isim vermek için onun bir kahramanlık yapmasını isterler. O çocuğumuz da orada boğayı boynuzlarından yere vurmuştur. Senin adın Boğaç Han olmuş demişler. Burada ise aynı benzeri bir şey var. Bir kızla erkek ne kadar aşık olsa birbirine mutlaka köyün efendim yaşlıları bir jüri olarak oturuyor. Hadi bakalım karşımıza geç, bir kahramanlık göster. Eğer biz senin yaptığın kahramanlığı onaylarsak kızı verebiliriz. Yoksa veremeyiz diyorlar.
<laughs> Öyle de bir güzelliği var.
Evet.
Evet, evet. Peki sen oraya gidince Turan abi seni nasıl misafir ettiler? Yani böyle misafirperverlikleri de yani bize benziyor mu yani böyle?
Çok benzerler, anlatayım. İki gen var aramızda birleşik. Bir tanesi Türklerdeki savaş ve fetih geniyle aynı kanlarımız. Bir de misafirperverlikte aynı. Zira ben gittikten sonra, tanıştıktan sonra bayağı anlattım kendilerine. Türkiye'yi anlattım, adetlerimizden bahsedince hemen beni alıp götürüp orada bir lokantada bana bizon eti yedirdiler ızgara. Biz dediler, evet ikram ettiler.
İkram ettiler. Hani derler ya Alman usulü falan değil yani.
Değil asla. Zaten Kızılderililer yanık tenlidirler.
Evet.
Aynı bizim gibidirler. Ben de kendilerine bunu anlatınca evet biz de inanıyoruz sizin soyunuzdan olduğumuzu dediler. Bunlar çok güzel şeyler. Bu arada biraz da müsaade ederseniz dini inançlarından bahsedeyim Sakıp Bey.
Tabii buyurun.
Şamanizm üzerinde etkili. Bunlar o ulu ruh dedikleri ulu ruha dualar ediyorlar. Efendim onlara kurbanlar ediyorlar. Ayrıca bu dini inançlarının bir bölümünde oruç tutmak var. Çok bu enteresandır. Oruç tutuyorlar.
O şamanizmin geleneği.
Şamanizm geleneğiyle evet, evet öyle oluyor.
Yani Türklerin eski dinleri. Değil mi? Evet.
Size tespit edilen takriben 530 civarında Kızılderili dilinde Türkçe kelime var. Ben birkaç tanesini size arz edeyim.
Evet, bekliyorum.
Anne, anata, baba, babata, su, su, şelale, uçar su, Dün, kün gibi.
Yani bizim öz Türkçe'ye çok yakın.
Evet. Ayrıca İngilizce'de işte insanlar hep Türkçemize girmiş ne acı ki cousin kelimesi. Kuzen, hayır. Nasıl bizde tefrik ediliyor? Dayı, hala, teyze, amca. Onlar da bu yakınlarına aynı şekilde dayı, hala, teyze, amca diye hitap ediyorlar.
Aynı sözcükler.
Evet efendim.
Çok ilginç.
Evet. Çok ilginç. Ayrıca bayanlar daha bir hakim. Hani han ne diyor? Benim ama hanım bilir diyor bizdeki gibi.
Evet, evet.
Bayan orada çok önemli. Anne çok önemli. Yani
Yani yine aile kavramı geniş değil mi?
evet efendim.
Hani şimdi Avrupa'da modern yaşamda aile kavramı yok. Çocuklar 18 yaşına geldi evden ayrılıyor falan gibi böyle. Ama orada ataerkil bir toplum değil mi?
Çok doğru.
Evet.
Evet.
Peki bir daha ne zaman gideceksiniz Amerika'ya?
Şimdi ben
Veya onlar sizi bekliyor mu?
evet, benim şimdi bir hayalim var Sakıp Bey. Tabii biraz da <laughs> maddi güç olursa ben gitmekten çok ya da gidip oradan bir Cherokee Kızılderili'sini buraya getirerek sizlerle program yapıp onların Türk soyundan olduklarını bizzat birinci ağızdan dinlemelerini çok...
O da güzel ama şimdi biliyorsunuz gelişti artık yani siz oradan görüntülü de konuşabilirsiniz değil mi? Yani cep telefonuyla da görüşebilirsiniz.
Evet. Evet, bu da imkan var. Tabii ben en son 2008 yılında gittim. 98, 2000, 2008'de gittim. Bu üçün ikisinde bizzat yüz yüze görüşüp konuşma imkanı bulmuştum. Danslarını falan.
Yani oraya gidince Amerika'ya gitmedin de yani buradan Adana'nın veya işte Türkiye'nin bir köyüne gitmişsin gibi mi oldu? Onu hissettin mi o sıcaklığı?
Öyle tabii o sıcaklığı hissettim çünkü bunlar öyle diyorum, kabul ediyoruz. Bunlar bizim insanlarımız.
Evet.
Her haliyle. Bunlar o kadar saygılılar ki, o kadar konukseverler ki.
Yani şu sınırları kaldırsak değil mi? Aslında tüm dünya kardeş olabilir veya diyelim ki dost olabilir değil mi?
Evet.
Yani bu savaşlar neden? Siz şimdi az önce o battaniyelere çiçek mikrobu aşılanmış derken ben bugünleri düşünüyorum.
Mikrobu. Evet.
Hatta şu koronavirüsünü veya işte Kırım Kongo, geçen bununla ilgili yine bir arkadaşla program yapmıştık.
Evet.
Yani bu emperyalist güçler soykırım yapabilmek için her türlü imkanı kullanıyorlar.
Evet. Evet.
Yani mikrop yayıyorlar, laboratuvarda üretiyorlar değil mi?
Evet.
Böyle var yani bunlar gizli saklı değil.
Evet.
Sonra arkasına ilaç, işte sömürge değişik boyutlarda.
Evet efendim. Emperyalist güçler maalesef bu dediklerinizin tamamını yapıyorlar.
İşte sizin oraya gidip gelmeniz, bizim böyle programlar yapmamız, az önce şimdi birazdan bir hanımefendi yine konuğumuz olacak.
Evet efendim.
İşte böyle yapınca inşallah bunlara biz de dur diyoruz, mani olmaya çalışıyoruz. Turan abi size teşekkür ediyorum.
Tabii ki. Çok rica ederim.
Turan abi yine böyle bir kitabı da var.
Beni kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
Şu tişörtümüzü de izin verirseniz göstereyim.
Görelim, onları da görelim.
Burada Cherokee'lerin giydiği efendim Ulu Dumanlı Dağlar. Bakınız burada Görüyorsunuz bir kurt var, uluyor ve Cherokee kardeşimiz, o da onunla birlikte ulu ruha dua ediyor.
Evet. Çok güzel. Evet, orada yine birçok resimleri var Turan abinin.
Evet, onları da gösterebilirim. Bu bir Kızılderili Cherokee çadırı yine aynı şekilde. Aynı şekilde. Yine burada size unuttum. Bakınız, onlar da kapkacaklar yapıyorlar. Efendim, burada bakınız bir Cherokee maketi canlı gibi.
Evet.
Yine aynı şeyde. Şu gördüğünüz Cherokee'lerin vahşi hayvanları yakalaması için hazırladıkları iptidai de olsa bir tuzak.
Evet.
Burada bir ağacın içinde bakınız tütüyor. Kano yapımı bu. Burada bir dans gösterisi var. Burada iki tane hanımefendi bizim Anadolu'da herhalde dirgen mi diyorduk o dönerek yapılan işte iplikler.
Evet.
Onlarla bakınız. Bunlar da aynı şekilde.
Kirmen mi diyorlar?
Kirmen diyorlar yaptı, affedersiniz.
Evet, kirmen.
Evet.
Evet.
Şu bir Kızılderili Cherokee kadınının kıyafeti arkadaşlar, bayan. Bu da erkeklerin giydiği kıyafeti. Burada ise sürülen bu Kızılderililerin çok acı ve üzüntülü halleri. Bakınız burada gitmek zorundalar. Bu göçlerde çok Kızılderili ölmüş.
Evet. Tabii yani şimdi hani soykırımlar, katliamlar insanlık suçu.
Evet. Evet. Hem nasıl?
Yani dünya suçu, insanlık suçu olmasın.
Çok büyük. Evet.
Bundan sonra olmasın.
Evet.
Ama halen yani milenyumu geçtik değil mi? 2020'li yılları yaşıyoruz.
Evet, 2000, evet.
Halen soykırım yaşıyoruz abi.
Maalesef.
Dünyanın her yerinde. Yani Filistin'de, Suriye'de, Afrika'da, efendim Afganistan'da, Eritre'de değil mi?
Çok haklısınız. Doğu Türkistan'a bakınız. Kardeşlerimizi, evet, evet, evet. Bütün o bahsettiğiniz ülkelerde soykırım mevcuttur maalesef.
Evet, evet.
Maalesef. En son olarak da bu da bir Cherokee evi. Bizim Anadolu'daki evlerimize benzer.
Evet.
İçine girdiğimde Sakıp Bey, burada ottan, kuru ottan yapılmış yatak gördüm.
Evet, evet, evet.
Evet.
Evet. Biz Turan Bey'e teşekkür ediyoruz. Bir başka programlarda yine Turan Bey'in bilgilerinden istifade edeceğiz sevgili izleyicilerim. Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.